Ulu Peygamberimizin sünneti olsun.
Töresi Oğuz atamın töresi olsun.
Biz Oğuzların üç okkoluyuz. Altaylardan inip Orhun'dan sulanıp geldik. Müjdeler olsun Ertuğrul Bey. Gök dortağına nur saçan bu bala oğlun Osman'dır. Kılıcı gök pusat, davası adalet olsun.
Cihanı fetheden ulu kağanlarımızın taşıdığı dokuz saçaklı tuğ onun nasibi olsun. Cihan devletinin alameti olsun. Ertuğrul Bey, oğlundan doğacak olan ebed müddet devletin anahtarı senin elindedir. Evvela hayatta kalasın. Düşmanlarından intikam alasın. Bastığın topraklara nizam veresin. O zamanki oğlun Osman'ı dünya gözüyle göresin.
Oğuz atamın yeminiyle kuşanalım yay ile kalkan. Damga olsun bize bu yan. Demir mızraklarımız olsun orman. Daha deniz, daha ırmak. Gök çadırımız olsun, güneş bize bayrak.